RNA virüslerin en büyük özelliği bu mutasyonların oldukça sık gerçekleşmesi. Koronavirüslerde de böyle bir durum söz konusu. Mutasyonların olması virüsün yaşamının doğal bir parçası olarak kabul görmeli. Virüs yaşamını devam ettirmeye, çoğalmaya çalışıyor ve bu anlamda da aşılardan kaçabilmek için, daha fazla insana bulaşabilmek için de bir şekilde genetik kodunu değiştiriyor ve oluşan bu yeni virüs alt gruplarına varyant virüsler diyoruz. İşte bu anlamda oluşan yeni varyantların virüsün bulaştırıcılık etkinliğinin artması şeklindeki bir sürece sebebiyet verdiğini maalesef COVID-19 hastalığında gözlemledik. Bir virüs niye mutasyona uğrar? Yaşamını devam ettirebilmek için. Siz bu pandemi mücadelesinde toplumsal bağışıklığın oluşacağı bir yüzdeye ulaşamamışsanız, aşı ile veya doğal bağışıklıkla o yüzdeye ulaşamamışsanız, virüsün yaşamını devam ettirmek için ve kaçmak için mevcut olan aşılardan genetik kodunu değiştirmesi doğal bir şekilde kabul edilmeli. İşte bu anlamda virüsün sosyal hareketliliğinin azaltılması, virüse karşı insanların aşılama oranının artırılması bu anlamda virüsle mücadeledeki en önemli iki silah. Ama şu an itibariyle dünyada aşı yapılma durumunun ülkeden ülkeye değişilmesi, birçok ülkede aşı konusunda ciddi sıkıntıların olması yeni mutasyonlara yol açıyor. Bunda tabii ki aşı ile birlikte sosyal hareketliliğin devam ettiği bir dünya toplumu, ayrıca bireysel tedbirlerin de yeterince uygulanmadığı bir sosyal yaşam şeklinin de mutasyonlara sebebiyet verdiğini kabul etmek gerekiyor. Omicron varyantının en büyük özelliğinin bulaştırıcılığının Delta varyantına göre bir miktar daha fazla olduğu ifade ediliyor ama şu an itibariyle elimizdeki veriler, objektif veriler tam anlamıyla yeterli diyemeyiz. Daha çok veriye ihtiyaç var. Virüsün bulaştırıcılık özelliğinin artması, daha ölümcül olduğu veya bulaşan kişilerin daha pozitif, ağır şekilde geçireceği ile ilgili herhangi bir veriye sahip değiliz. Buna ek olarak şunu da ifade etmek gerekiyor. Bu yeni varyantta semptom ve şikayetler çok da farklı değil. Önceki versiyonlara benziyor. Ama Güney Kore'de o ilk pozitif vakalarla ilgili kısa çaplı araştırma yapan meslektaşlarımızın söylediği şu, şu ana kadar koku ve tad alma ile ilgili pozitif bir duruma rastlamadıklarını.
Dünya Sağlık Örgütü tarafından Delta varyantı 2 ay sonra endişe verici varyant kategorisine dahil edilmişti ve bu anlamda çok kısa bir süre içerisinde endişe verici varyant kategorisine dahil edilmesinden dolayı bu Omicron varyantının yakından takip edilmesi gerekiyor. Mutasyon spike proteini dediğimiz başak proteininde şu ana kadar gerçekleşmiş olan en büyük sayıdaki mutasyon, 30'un üzerinde değişiklik var deniliyor. Çünkü spike proteini önemli. Spike proteini vücuda girişte tutunabileceği reseptörlerle bir şekilde etkileşime giren en önemli oluşumlardan birisi olduğu için buradaki değişiklik eğer çok ciddi miktarda olur ise mevcut aşıların etkinliğiyle ilgili sürecin de sorgulanma aşamasına geçilebilir. Bu açıdan önemli ve net olarak söylemek gerekiyor ki şu ana kadar ciddi anlamda, sayısal anlamda, genetik kodda değişiklik anlamda en fazla mutasyonun olduğu varyant olarak kabul ediliyor. Messenger RNA aşıları bilindiği üzere sadece spike proteindeki genetik kod üzerine bir şekilde dizayn edilmişler. Ama bunun artısı şu, siz messenger RNA aşısında mevcut genetik kod değişikliğine uyumlu aşıyı çok kısa bir süre içerisinde yine yapabilirsiniz. Bu anlamda Pfizer ve Moderna'nın da buna uygun aşıyı kısa süre içerisinde, en fazla 2-3 ay içerisinde gerçekleştireceklerini düşünüyorum. Bu anlamda inaktif virüs aşısı ile ilgili şu noktaya da değinmek gerekiyor. İnaktif virüs aşısı sadece spike proteini değil, virüsün diğer proteinlerine karşı da antikor oluşumu şeklindeki bir sürece sebebiyet veriyor. Bu anlamda sadece spike proteindeki değişikliğin vücudun savunma mekanizmasında tüm proteinlere karşı antikor geliştirdiği için bir artılık sağlayacağından dolayı bu mutasyonda inaktif virüs aşılarının etkinliğinin çok fazla değişmeyeceğini, azalmayacağı düşüncesindeyim.